Değerli dostlar, değerli arkadaşlar, herkese selamlar. Bugün yine efsane bir oyunla karşınızdayım. Geçen günlerde yeni bir oyun çıkmıştı arkadaşlar. Bilgisayar oyunu bu tabi ama bilgisayarda sağlam güzel bir tır oyunu. Ee, ve bu oyunu bir iki video çekmiştim ama diğer kanallardaydı büyük ihtimalle. Geçen gün oyuna yeni bir güncelleme gelmiş. Oyun devamlı güncelleme alıyor. İşte traktörler falan geliyor. Ee, geçen gün gelen güncellemeyle beraber de görmüş olduğunuz gibi yeni bir harita gelmiş. Harita bu. on numara beş yıldız görünüyor cidden. Bir de e, yeni tır falan gelmiş arkadaşlar. Oyunun mantığı e, işte yük falan taşıyorsunuz oraya buraya ama öyle görev olarak değil. Yani e, nasıl diyeyim? Ya fizik oyunu gibi bir şey yani. Kamyonlarla işte e, eğlenceli zaman geçirmeniz için. E, geçen sefer şu gelmişti. Şu traktör gelmişti. Traktöre baksana abi. Eğer hani e, oyun beğenilirse bunu da bir sonraki videoda paylaşabilirim. Bak şu fiziğe bakar mısın bak. Çalışmaya bak. Ezilmeleri falan görüyorsunuz. Ama biz bugün buna bakmayacağız. Biz bugün yeni gelen tıra, yani buna bakacağız. İşte yeni gelen tırımız bu. Ee, Renault arkadaşlar. Ama altı çarpı iki. Yani normalde biliyorsunuz dört çarpı iki falan oluyor. Arkada da bir böyle bir dorse var. Dorsemiz bu şekilde. Böyle etrafı ben iyice göstereyim sizlere. Abi on numara ya. Modelini falan yazın bakalım arkadaşlar. Renault'un ne modeli bu? Bunu bilirsiniz ya. Bak. Ezilmelere bak şimdi. Lastikteki ezilmelere bak. Bak lastikteki ezilmelere bak. İçini bu şekilde yapmışlar. Biraz gideceğiz bununla şimdi. Ama önce biraz taş yükleyelim. Kaya yükleyelim biraz kaya. Ha, fazla da zorlamayalım. Yeterli mi? Yok, bir iki tane daha yükle ya. Bir tane daha alıyor. Şu anda tam istenilen e, ağırlığa, yani en yüksek ağırlığa ulaştık. Arka lastiklere bakın nasıl eziliyorlar. Bak şimdi şurada inerken ezilmeler asıl burada olacak. Oyun zaten en iyi fizikli oyundu. Ee, baksana şuna bak bak. Çok kaliteli bir oyun ya. Harbiden çok sağlam fiziklere sahip bir oyun. Bak oğlum şuna bak ya.
Hey maşallah nasıl dönüyor. Daha önde şeye gireceğiz. Şu dağa falan çıkmaya çalışacağım. Çıkabilirsek bilmiyorum ki. Bas lan bas bas bas. Şu anda maksimum ağırlığa çıkmış durumdayız. Ee, daha da çıkarsak zorlar artık yani gidemez. Şu anda bile zorluyor gerçi de. Haritada bu harita çok güzel ya. Haritası da çok iyi. Şeyi falan görüyorsunuz. Gösterge falan. Tabi bu oyun fizik oyunu yani. Bu oyun dışarıdan oynarsın. Bu oyun içten oynanacak bir oyun değil. Yani bu oyun dışarıdan oynanır. Bakalım bu yolun sonu nereye çıkıyor. Bak bak bak. Kabinin sallantıya baksana abi, çok iyi ya. Yolun yeri değişti. Başka yere doğru gidiyor şu anda. Bak şu anda tekerlekler dönüyor ama araç dönmüyor. Hayır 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 hayır. Ya arkadaş ya. Tam en güzel yerde yan yattı ya. Tamam. Ee, V on ikide yayınladığım kesin de Umser'de yayınladım onu hatırlamıyorum. Eğer hani beğenirseniz oyunun devamını çekerim arkadaşlar. Oyun ilk çıktığında biraz daha az araç vardı. Güncellemelerle beraber devamlı araç ekleniyor. İşte otobüs eklenmişti. Traktör eklendi. En sonunda bu eklendi. Tabi tam olarak ne zaman eklendi bilmiyorum ama yakın tarihti. Çok yakın tarihti hatta. Lan yan yatacak yine. Hadi yavrum.
Oğlum arkası çok fena yan yatıyor lan. Harbiden arkası çok fena hemen yatıyor ha. Burada yavaşla. Ha, düzgün bir şekilde dön. Ha, şöyle burada hızlı girersek burada da yine yan yatar. Çünkü ağır abi. Hani araç direkt yana atıyor. Oo. Yolun devamı baksana nereye gidiyor. Şurada direkt geçme şansım yok mu ya? Biraz uzak oradan bura. Bak yan yatacak yine. Arkadaki var ya, arkadaki dorse. Arkadaki dorse akıllı durmuyor ki. Yavaşlatalım biraz, yavaşlatalım yoksa bu geçecek yine. Dorse kudurdu arkada. Şurayı çok dönüyor ya. Benim amacım direkt şöyle manyak yollara çıkmak. Dur, dur. Ya şu dorse yapıyor her şeyi ya. Şu dorse var ya, şu dorse. Her şeyi bu dorse yapıyor. Şuradan bir çıkalım, ondan sonra taşları koruruz. Şuradan bir çıksın da. Heh. Yüklen bakalım. Tamamdır. Yine gidecek bir dorse. He? Bak lastiklere bak, lastiklere. Oğlum araç da güçlüymüş ha, hala da çekiyor ha. Yalnız bu taşlar biraz yamuk gelmiş ha. Bu bize yine yan yatırır. Taşlar yine bizi yan yatıracak gibi. Ben buna direksiyon seti de bağlarım ha. Direksiyon setiyle de oynarım. Ama şimdi sorun şu. Ben sürekli devamlı dışarıdan e, izlemek istiyorum aracı. Yani şu, şu iç, iç kameradan gitmediğim için fazla içeriye girmek istemiyorum. Bundan dolayı da direksiyon setinin kullanmasının anlamı var mı? Yok. Yani sonuçta önümü bile görmüyorum yani. Klavyeden daha kısa oluyor ve mouse'la direkt takip etme şansı buluyorum arabayı. O kabine bak lan.
Bir dur ya, bunlar çok zorlandı. Taşlar içinden çıkmıyor mu lan? Ha tamam. Tamam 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 buldum. Bas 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 bas. Bak bütün taşları indirdim oğlum aşağıda, ne yapayım? Bak taş bırakmadım artık üstünde ha. Ya çok zorlanıyor, çıkamıyor arkadaşlar. İçini bu şekilde yapmışlar. Bakalım nereye kadar gidebileceğiz. Kaliteli bir oyun ya. Harbiden kaliteli bir oyun. Yanlış hatırlamıyorsam bir on T L filandı. Ee, Steam'den alabilirsiniz. Ee, My Truck Game diye bir oyundu. Bayağıdır bir e, önceden vardı aslına bakarsanız ama demo versiyonu, yani e, kısa bir versiyonu vardı. Bir tır vardı, boş arazi vardı, o kadar. Yani geçen günlerde tam sürümü çıktı. Bir YouTuber varmış, o yapıyormuş. Tek başına yapıyormuş galiba. Ama helal olsun, adam on numarada yapmış cidden. Adam demek ki bu işlerden de anlıyor. İşte şu anda da e, güncellemelerle beraber devamlı yeni araçlar falan geliyor. Otobüs geldi, traktörler geldi. Ee, onun dışında iki tane otobüs geldi galiba. Bir tane, iki tane traktör geldi, bir tane bu geldi. on numara beş yıldız oyun abi. Fizikleri çok iyi, fizikleri. Oyunun fizikleri cidden çok efsane arkadaşlar. Yani bu harita da yeni, bu harita da yoktu. Harita da geldi. Yani adam devamlı yenilemeler yapıyor. Harita çok iyi ya. Şu nereye gidiyor şu yol?
Şu yolda geçelim, ondan sonra videoyu kapatalım arkadaşlar. Kaç dakika oldu? Ya bilmiyorum ama eğer bu videoyu UmSer T V'de beğenirseniz devam ederim. Yani değişik araçlarla da deneriz, bir şeyler yaparız ya. Hey maşallah. Oha lan, yol baya baya daraldı burada. Dur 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 dur. Ya hayır hayır hayır. Dur dur dur. Şu anda geri vitesi alamıyorum. Sorun şu, geri vitesi alamıyorum. Abi ya. Tam geldik en iyi yerde yan yattı ya. Oğlum o değil de şu altına bak lan. Diferansiyellere falan bak. Çürümüş lan altı bunun. Düz durmaz daha herhalde. Durdu lan. Neyse buradan aşağı doğru uçalım o zaman. Ne yapalım ya. Tam geldik en güzel yerde. altı çarpı dört. Uç bakalım ne olacak. Şu fiziklere bakar mısın abi? Çok iyi ya. Bak kabine bak. Hey maşallah. Çok hızlı değil la bu. Bak şimdi yan yatıracağım. Bak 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 yan yatacak şimdi bak. Ulan yan yat dediğim zaman yatmazsın. Yatma dediğim zaman yatarsın. Ne alıp veremediğim var benimle lan seni. Neyse işte bugünkü videonun sonuna geldim. Like atıp kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.